Şükredersen o şeye mıknatıs tutarsın. Hızla ve mucizevi şekilde daha iyisini yaşamaya başlarsın. Şikayet edersen o şeye büyüteç tutarsın. Daha fazla ve daha büyük oranda yaşamaya başlarsın. Kaçarsan o şeyi kendine düğümlersin. En umulmadık yerlerde ve anlarda yüzleşmek zorunda kalırsın. İzin verirsen o şeyi serbest bırakırsın. Şaşırtıcı şekilde ya hayatından çekilir ya da çözümlenir. Kısacası neye direnç gösterirsen onu hayatında başrole oturtursun. Neyi akışına bırakırsan onu hayatından sorunsuzca gönderirsin. Yaşattığını yaşarsın. Başkalarını üzerek ilerlemeyi düşünmek çok kötü bir seçenektir. Hayat kimsenin ağlayarak kaybettiğini bir başkasına gülerek kazandırmıyor. Hayat er ya da geç insanın başkasına yaşattığı şeyleri kendisine de yaşatıyor. Dünyada olabilecek her bir olay için misal aleminde sayısız ihtimal uyur. Siz ağzınızdan çıkardığınız sözlerle o ihtimalleri uyandırırsınız. Güzel kelimeler söyleyin ki güzel ihtimaller uyansın. İnsanın kaderine müdahalesi buradadır. Herkese gösterdiğin anlayışı kendine de gösteriyor musun? Kendini bulmak, başkalarının seninle ilgili ne düşündüklerinden kurtulmaktır. Sen okuduğun kitaplarsın, izlediğin filmlersin, dinlediğin müziklersin, vakit geçirdiğin kişilersin. Aklını neyle beslediğine dikkat et. Rezil olurum korkusuyla konuşamazsan özgüvenini geliştiremezsin. Reddedilirim korkusuyla kalabalıktan uzak durursan yalnız kalırsın. Başaramama korkusuyla adım atmazsan olduğun yerde kalırsın. Hayır dersem kırılır veya kızar korkusuyla hareket edersen hep boyun eğmek ve evet demek zorunda kalırsın. Her şeyi kontrol etmek istersen anda yaşamayı kaçırırsın. Kısacası kaygılar seni yönetirse eksik bir hayat sürersin ve hayallerine seyirci kalırsın. Unutma, sakinlik en büyük güçtür. Sana söylenen her şeye duygusal bir tepki verdiğin sürece acı çekmeye devam edersin. Gerçek güç arkana yaslanmak ve olayları mantık çerçevesinde gözlemlemektir. İnsanların kelimeleri seni kontrol ediyorsa bu her şeyin seni kontrol edebileceği anlamına gelir. Sakin ol ve bir şeylerin geçmesine izin ver. Bunu başardığında çok daha iyi, çok daha güzel geri dönüşler alırsın.
Bir insanı nasıl tanıyacağınızı biliyor musunuz? Ne okuduğuna bakın, ne seyrettiğine bakın, duvarlarına ne astığına, raflarına ne koyduğuna, nasıl konuştuğuna, nasıl dinlediğine bakın. Yapmanız gereken tek şey bakmaktır. Bunlar size onun ruhunun nerede olduğunu gösterir. Hayalini zihninde öyle bir yaşat ki gerçekleşmesi için o sana doğru koşsun.